Evet, ben Nazan Karabulut, medikal estetik hekimiyim. Yıllardan beri mezoterapi ile ilgileniyorum. Artık teknolojinin ilerlemesiyle ozonun faydalı etkilerini artık mezoterapi alanında da görmeye başladık. Özellikle lipozomal ozonun mezoterapideki yeri çok değerli. Lekelerin parçalanmasında, biliyorsunuz ki lekeler melanin pigmentleridir. Ciltteki melanin pigmentlerinin parçalanmasında, cilt altı bağ dokusunun oksijenasyonuyla beraber rejenere edilmesinde, cildin yeniden yapılandırılmasında ozonun lipozomal ozon şeklindeki cilt altına enjekte edilmesi çok sevdiğimiz bir uygulama haline geldi. Mezoterapide kullandığımız lipozomal ozon formülasyonlarından birkaç tanesinden şu şekilde bahsedebilirim sizlere. Leke tedavisinde kullandığımız lipozomal ozon nasıl melaninlerin parçalanmasını sağlıyorsa, kılcal damarların sıkılaşması için kolajen sentezini uyararak bu etkiyi sağlıyor. Aynı zamanda kan dolaşımını ve cilt oksijenasyonunu sağlayarak da saç ekimi öncesi ve sonrasında ekilmiş olan saç foliküllerinin tutunmasını, yaşamasını, büyüyüp gelişmesini destekleyecektir. Aynı zamanda lipozomal ozonu biz cilt altı bağ dokusundaki kolajen elastin liflerinin güçlenmesinde de kullanıyoruz. Dermisin ve epidermisin yenilenmesi, rejenerasyonu ve daha sağlıklı hücre üretimi konusunda da desteklediğini görüyoruz. Lipozomal ozonun mezoterapide haftada bir, iki haftada bir cilt altına enjeksiyonları şeklinde tedavi protokolümüzü planlayabiliriz. Uygulama protokolümüz haftada bir ya da iki haftada bir seanslar halinde yaklaşık dört altı seans gibi kürler halinde uygulayabiliyoruz. Her mezoterapi işleminde olduğu gibi öncesinde cildin dezenfeksiyonu çok değerli. Arkasından yaklaşık yarım saat kırk dakika bekletilen bir anestezik krem bizim işlemimizin daha konforlu hale gelmesini sağlar. Çok ince iğnelerle cilt altına iki dört milime kadar derinlikte enjeksiyonlar yaparak bu uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. Hastaların idame tedavilerinde de özellikle yaz öncesinde yaz sıcaklarına, güneşin ultraviyole ışınlarına, cildin nem tutma kapasitesini arttırarak kuruma ve kolajen kırılmalarını önüne geçmek için yaz öncesinde bir iki seans uygulama yapıp yaz ortasında bir seans, iki seans yine destek tedavisi alarak yaz sonrasında da cildin yeniden yapılandırılması için üç dört seans kür şeklinde uygulayabiliriz. Evet, yıllardır mezoterapiyi biz neden yapıyoruz? Çünkü beslenmeyle cildimizin ihtiyacı olan molekülleri yeterince bağırsak floramızın belki de problemli hale gelmesinden, belki de besinlerimizin içerisindeki besin değerlerinin düşmesinden dolayı yeterince alamıyoruz. Biz elimizdeki kokteyllerin içeriklerinin teknolojinin ilerlemesiyle, lipozomal hale gelmesiyle hücrenin içerisine daha hızlı emilmesi ve gönderilmesini sağlamak amacıyla bu tür mezoterapi tedavilerini halkımıza öneriyoruz. Mezoterapi yöntemiyle Lipozomal ozon kokteyllerimizi hastalarımıza cildine nasıl enjekte ettiğimizi hadi bakalım birlikte görelim. Ürünümüzün içerisinde de lipozomal ozon her zamanki gibi var. Piruvik asit, asetilsistein, glutatyon ve traneksamik asit dediğimiz son yıllarda leke tedavisinde çok başarılı olduğunu bildiğimiz bütün etken maddeler bir araya toplanmış durumda. Gayet güçlü bir leke ya da pigmentasyon, hiperpigmentasyon tedavilerinde, mezoterapilerinde kullandığımız kokteyl haline geliyor. Biraz Jetokain eklemekte fayda var. sıfır virgül üç cc ya da en maksimum sıfır virgül beş cc Jetokain ekliyorum. Adrenalinli ya da adrenalinsiz olarak siz tercih edebilirsiniz. Çok az miktarda kullandığım için ben normal Jetokain kullanıyorum ki kanama ve morarma riskini de minimalize etmiş oluyorum. Lipozomal ozonun da leke açıcı hiperpigmentasyonda yeri var tedavide. Aynı zamanda diğer pigmentasyon giderici etken maddelerde hemen bu bölgede kanlanma artışı, oksijenasyon artışıyla kendini gösteriyor. Mezoterapi işlemlerinin öncesinde ilk yirmi dört saat aralığında hastaların omega üç, yeşil çay, karanfil çayı, bitkisel takviyeler onların biraz daha kanamaya yatkın hale getirdiği için ilk yirmi dört saat, yani işlem öncesindeki yirmi dört saat mümkün mertebe bunları kullanmamalarını önermeyi ve o şekilde randevularını oluşturmayı, e, tavsiye ediyorum. Evet, lipozomal ozonlu saç mezoterapisi kokteylimizin içerisinde biyotin ve amino asitler var. Aynı zamanda B vitamini kompleksleri var e, ve asetilsistein var. Lipozomal ozon özellikle saç köklerindeki kanlanmanın artması, oksijenasyonun artması ile beraber yeni saç kökündeki yeni saç gelişimini destekler. Haftada bir ya da iki haftada bir seanslarla altı sekiz seans öneriyoruz. Yakıcı özelliği minimal olsa da konforlu bir uygulama yapmak için Jetokain Simplex almanızı yaklaşık bir cc kadar ve ondan sonra da üründen çekmenizi tavsiye ediyoruz. dört altı milimlik iğnelerle tam da dermis tabakasını hedefliyoruz. Saç derisi belli bölgelerde çok sıkıdır. O yüzden hızlı enjeksiyon çok ağır yapacağı için yavaş yavaş biraz daha sabırla enjekte etmek hastaya da daha az acı verir.